Hanımlar hazırsanız önlerinizdeki tahtalara Ayşe Hanım'ın hamaratlığı için puanlarınızı yazın. Hadi bakalım, bekliyoruz. Nuray Hanım, çevirir misiniz puanlarınızı?
Teşekkür,
Benim puanım Ayşe Hanım'a üç.
üç.
teşekkür ederim.
İndirebilirsiniz. Neleri değerlendirdiniz üç puan olarak?
Tatlısını çok beğendim, evet.
Teşekkür ederim canım.
Ee, kahve sunumunuzu da çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çorbasına ve ana yemeğine de birer puan verdim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nermin Hanım, siz çevirin puanlarınızı, sonra bakışınızı açıklarsınız. Buyurun. Buyurun.
Ayşe Hanım'a benim puanım iki.
iki puan geldi Nermin'den haftanın ilk gününde. İndirebilirsiniz bu arada Nermin Hanımcığım.
Neye verdiniz iki puan? Yani neyi beğenmediniz?
Hiçbir şeye vermedim aslında. İnanın emeğinize verdim.
Niye kahve sunumunu da mı beğenmediniz?
Bakın bir emeğinize verdim.
Kahve sunumu, masaya.
Yani e, bakın anlatayım. Bir tek emeğinize verdim. Bir de kahve sunumunuza verdim. Başka hiçbir şeye puan veremedim.
Bugün hamaratlığın hiçbir tarafını görmediniz mi?
Tatlıyı beğendiniz ama.
Hiç inanın Kadir Bey gerçekten yani hani günüme oynama bilmem yani kesinlikle art niyetli değil. Gerçekten hiçbir hamaratlık göremedim ben Ayşe Hanım'dan. Neyi beğendim?
Demek ki.
Peki hadi bakalım Perihan abla, sen aç puanlarını. Kaç puan verdin Ayşe Hanım'ın hamaratlığına?
Benim Ayşe Hanım'a puanım iki.
iki puan da Perihan'dan geldi. Rümeysa, son puan sende. Hadi bakalım, keskin eleştirilerinden sonra kaç puan gelecek?
Benim puanım Ayşe Hanım'a iki.
iki puan da Rümeysa'dan geldi. Haftanın ilk günde ikiler bol bol kullanıldı. Toplamda dokuz puana ulaştın Ayşe ablacığım. Ellerine kollarına sağlık. Mutfakta elinden geleni yaptın.
Teşekkür ederim.
Haftanın ilk günü geride bıraktık.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Yarın kiminle yarışacağız merak ediyor musunuz?
Evet.
Evet. O zaman fanus gelsin mi? Hadi bakalım. Gelsin. Ayşe abla gününü savdı. Rahatladın artık. Şimdi arkadaşlar hamaratlıklarını, aynen hamaratlıklarını sana gösterecekler.
Evet, rahatladım. Şimdi sıra bende. Yarın <laughs> yorumlarda ben.
Yarının yarışmacısı kırmızı olsun efendim. Hadi bakalım, iddialı isim kim gelecek acaba?
Eyvah eyvah.
Yarının yarışmacısı. Yarının yarışmacısı.
Ben.
Rümeysa Hanım oluyor efendim.
Tamam.
Genç yarışmacımız bugün iddialı konuştu.
Yarın göreceğiz Rümeysa Hanım'ı da.
Daha doğrusu yani eleştirilerini keskin yaptı.
Yarın Rümeysa Hanım'dan bol bol şey bekliyoruz.
Hadi bakalım, bence yarın Rümeysa iddiasının altını inşallah dolduracak.
Hazır bir şey beklemiyoruz. Açacak, börekleri yapacak, her şeyleri
Dolduracağım.
Peki.
hazır.
İnşallah.
Yarın aynı saatte Fox ekranlarında Rümeysa ile olacağız efendim. Kaçırmayın sakın. Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar. Yarın görüşürüz. Hadi bakalım.
Tamam, sağ olun. Yarına bambaşka bir Ayşe ile karşılaşacaklar. İnşallah masaları ve yemekleri de benim gibi güzel olur. Yoksa yandılar, benden çekecekleri var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.